Petroturk TV'den herkese merhaba. Ben Gözde Emlik. Haftanın konusu Eşel Mobil Sistemi. Özellikle akaryakıt sektöründe önemli bir kavram olan Eşel Mobil Sistemi'nin ne olduğu ve nasıl işlediği videomuzun içeriğinde. Eşel Mobil kelimesi Fransızcadan dilimize geçmiştir ve Türkçe hareketli ölçek anlamına gelir. Fiyat veya ücret belirlemesinde hareketli bir ölçeğin kullanılmasını ifade eder. Uluslararası piyasalarda ham petrol fiyatları ve döviz kurlarındaki dalgalanma nedeniyle akaryakıt fiyatlarında yüksek fiyat artışlarını ve çok sık fiyat değişimini önlemek amacıyla akaryakıt fiyatlarındaki artışların özel tüketim vergisinden otomatik bir şekilde karşılanarak akaryakıt pompa fiyatının sabit kalmasını sağlayan mekanizmanın ismidir. Motorinin fiyatı 20 kuruş arttığında motorine uygulanan ÖTV'de 20 kuruş indirilerek motorinin pompa fiyatı sabit tutulur. İlk kez 2018 yılı Mayıs ayında uygulamaya giren Eşel Mobil uygulaması döviz kuru, petrol fiyatı veya bütan propan fiyatı gibi maliyet unsurlarındaki yükselişlere bağlı olarak akaryakıt fiyatlarında gerçekleşecek artışların maktu ÖTV indirimiyle telafi edilmesini sağlamıştır. Diğer bir deyişle bu uygulama akaryakıt fiyatları için bir üst sınır oluşturmuş, bu üst sınırsa uygulamanın yürürlüğe girdiği tarihteki akaryakıt fiyatları olarak belirlenmiştir. Böylelikle finansal piyasalardaki oynaklığın yüksek olduğu ve Türk lirasının değer kaybı eğiliminin gözlendiği bir dönemde doğrudan ve dolaylı etkileriyle ekonomide geniş bir yayılıma sahip akaryakıt fiyatları sabitlenerek olası enflasyon baskıları önemli ölçüde sınırlanmıştır. Uygulama süresince Türk lirasında değerlenme ve petrol fiyatlarındaki düşüş gözlendikçe maktu ÖTV'de artışa gidilerek fiyatlar sabit tutulmaya devam edilmiş, söz konusu maliyet unsurlarının imkan vermesiyle orijinal vergi düzeyine dönülmesinin ardından akaryakıt fiyatlarında indirimler de gündeme geldi. Dolayısıyla sabit fiyat uygulaması 4 Aralık 2018 tarihine kadar etkili olmuş, sonrasında indirimler tüketici fiyatlarına yansımaya başlamıştı. Eşel Mobil ilk defa 17 Mayıs 2018 ve 8 Ocak 2019 tarihleri arasında uygulandı. İkinci uygulamaysa 13 Mart 2019 tarihinde LPG ile başladı. Eşel Mobil'de üçüncü uygulamaysa 2020 yılının Eylül ayında başladı. Eşel Mobil Sistemi LPG'de 2020 yılı Eylül ayından beri, motorin ve benzinde ise 2020 Aralık ayından beri uygulanıyor. Geçtiğimiz yıl tekrar uygulanmaya başlayan Eşel Mobil Sistemi'nin kamuya maliyeti 24 milyar liraya yaklaştı.
3 Eylül 2020, 13 Eylül 2021 tarihleri arasında LPG otogazda devletin feragat ettiği ÖTV miktarı toplam 4 milyar 190 milyon liraya, 15 Aralık 2020, 13 Eylül 2021 tarihleri arasında benzinde devletin feragat ettiği ÖTV miktarı toplam 2 milyar 534 milyon liraya ulaştı. Konunun detaylarını Enerji Petrol Gaz Gazetemizin 667. sayısında manşetten ele aldık. Konunun detaylarını petroturk.com'dan da inceleyebilirsiniz. Yeni içeriklerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.